İrademi çelik gibi yapıyorum. Bugün iki yüz otuz dördüncü gün. Bugün sana bana yüz günde elli kilo verdirten mentalitemden bahsedeceğim. Her şey kendime acımayı bıraktıktan sonra başladı. Artık neden ben demiyorum. Çünkü cevabı biliyorum. Dünya adil bir yer değil arkadaşlar. Bazen düşeriz, bazen de zirveye koşarız. Ben çekilmez acılarla yeniden doğdum ve hala ayaktayım. Artık kaçmıyorum. Canımı yakan ne varsa üstüne yürüyorum. Hayat kolay değildi ama kolay olsaydı zaten bana verilmezdi. Ben her zorluğun içinden kendimi yeniden doğurdum. Yoruldum mu? Evet. Ama hiçbir şey emek vermeden olmuyor. Ben herkes gibi olmak istemiyorum. O yüzden her gün kendimi yeniden inşa ediyorum. Taştan bir sabırla, demir gibi bir iradeyle ve ateşin içinden geçmiş bir kalple. Bu yolun sonunda artık beni kimse tanıyamayacak. Çünkü ben sadece spor yapmıyorum. Kendimden bir efsane yaratıyorum. Ve bu videoyu izleyen sen, sana da belki bir nebze ilham olur diye her günümü paylaşıyorum. Umarım bir gün içindeki potansiyelin farkına varırsın. Bu yoldaki savaş haritam profilimdeki linkte.